Dur, alacağım. Tamam mıyız? Hocam şöyle.
Sorucu başı gel bakalım.
Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz iyi misiniz?
Çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Bursa Bülbülü Ata Demirer. Aslında zaman zaman hani rekabete de koyulmak istedi. Yıllar önce çocukluğumuzda da izlemiştik. Ve yine buradasınız, galasındasınız yine. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl bir iş oldu sizce?
Ya bence ya ben zaten biraz fragman, yani birkaç değişik fragmanına, son fragmana karar verilene kadar onları seyrettim. Bence çok hakim olduğu alan gene Ata'nın müzik. Kendi gerçek hikayelerinden de esinlendiği çok belli oluyor. Bence çok etkili bir film olacak. Çok ümitliyim yani, beklentim yüksek.
Ve Ata Demirer artık filmlerinden de daha çok böyle sanatı da şarkıcılık da ön plana çıkarıyor. Siz nasıl buluyorsunuz peki sanatçı kimliğini?
Çok yetenekli, çok yetenekli yani. Birden fazla alanda birinci sınıf yeteneğe sahip. Şahane bir adam Ata yani. Onun şovlarını da çok seviyorum, filmlerini de seviyorum.
Evet, siz nasılsınız? Peki en son Cici vizyona girdi bir dijital platformda. Yeni projeler var mı? Çalışmalar nasıl gidiyor? Organize işlerle ilgili neler yazıldı, neler çizildi?
<laughs> Organize işte.
Kıvanç Tatlıtuğ, Ezgi Mola'nın olacağı konuşuldu. Hocam.
Yok, Ezgi yok.
Hı hı.
Kıvanç var. Ama işte biraz böyle oyuncu trafiğinden dolayı bir erteleme oldu.
Ya
Ama ben senaryomu bitirdim. VKM'ye de verdim. 8 bölümü.
harika.
Aslında 4 tane organize işler filmi yazmış oldum yani.
Evet aslında ama sinema tadında dizi.
Zaten 2 senedir sokağa çıkmıyorum, yazıyorum ya.
Kesinlikle.
O var. Onun dışında başka şeyler de var ama yani bize esas önemli olan o şu an.
Evet. Çalışmaları oyuncu kadrosu belli olunca mı başlayacak?
Ya evet, biraz trafik, çok dizi trafiği var ya.
Hı hı.
Kastı bir araya getirmek, onu başlatmak falan biraz şey oluyor.
Harika.
Herkes de çok meşgul isimler. <laughs> Dur bakalım ama yolunda gidiyor yani, güzel olacak.
<laughs> Tahmin ediyoruz. Peki Kıvanç Tatlıtuğ dışındaki isimler?
Açıklıyor muyduk bunları ya?
Sanki alacağım da Esin Hanım izin vermiyor şu an.
Yok, <laughs> açıklamıyor musun?
<laughs> Peki.
<laughs> O belli olduğunda ama yani bu şeyin babaları, organize işlerin babaları var filmde, öyle söyleyeyim.
Bildi öğrendiğimiz kadarı. Harika o zaman. Çok teşekkür ederiz o zaman.
Güzel. Sağ ol.
İyi seyirler. Sağ olun.
Sağ ol.
Sıkıştırmayın arkadaşlar.